Gizemli kutu açıyorum. Mert bana bir kutu hediye etti ve bunu sizinle beraber açmamı istedi. O zaman gelin hep beraber açalım. İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Güzel bir şey var mı?
Var var.
Bakıyorum o zaman. Oha!
Bağırma lan milletin içinde!
Dev Labubu almış bana. Bayağıdır istiyordum. Bakalım. Çok tatlı değil mi?
Yine mi sen lan?
Allah'ım yumuşacık ya. Çok istiyordum ya. Benim var, takipçilerimin ne olacak? Bir tane takipçilerime verelim mi?
Bir tane.
Yani daha sonra çoğaltabiliriz.
Çoğalmasın, çoğalmasın. Çok pahalı.
Çoğaltalım, çoğaltalım.
Çok pahalı, çok pahalı.
O zaman beğenip abone olan bir takipçime bir tane benden dev labubu. Veriyorum deyip vermeyenler gibi değilim biliyorsunuz. Videoyu beğenip abone olup yorum atmayı sakın unutmayın. Sen de bir tane bundan istiyorsan.